Baykuş Barni ve Papağan. Gecenin karanlığı çöktüğünde, ormanın derinliklerinde, yaprakların fısıltıları arasında bütün hayvanlar soluklarını tutardı. Çünkü o an ormanın kahramanı Baykuş Barni sahneye çıkardı. Barni sıradan bir baykuş değildi. Sarmaşıkların arasından bir ipek böceği gibi süzülür, akan derenin hemen üzerinden göğsüne su değecek kadar alçak bir mesafeden uçabilen eşsiz bir yeteneğe sahipti. Tavşanlar, sincaplar, hatta aksi porsuk bile "Aman tanrım, ne kadar da zarif!" diye fısıldaşarak ona büyük bir hayranlık duyardı. Ancak bu hayranlık korosunda tiz ve sinir bozucu bir çatlak ses vardı. Papağan Papi Papi, parlak tüyleri ve daha da parlak egosuyla tanınırdı. O sürekli olarak orman meclisine "Ben Barni'den daha iyi uçarım. Sadece ışıklar kapalı diye herkes ona hayran oluyor" diye böbürlenirdi. Bu alaylar Papi'nin gururunu daha da şişirdi. Bir gün Papi tahammül sınırını aştı ve Barni'ye yaklaşarak sordu: "Şimdi ne kadar iyi olduğunu kanıtlayalım mı Baykuş Efendi? Bir gece yarışı. Başlangıç burası, bitiş ise sisi tepesindeki büyük taş olsun." Barni bilgece gülümsedi. "Papi, ben gece için yaratıldım. Sense gün ışığı için. Gece uçuşu kolay değildir, kendine zarar verirsin." Ama Papi inat etti. "Korktun mu Barni?" Barni derin bir iç çekti. Bazen alçak gönüllülük işe yaramazdı. "Pekala Papi," dedi. "Teklifini kabul ediyorum." Ormanın bütün sakinleri heyecanla toplanmıştı. Tam Kaptan Kıpır adlı yaşlı kaplumbağa boğuk sesiyle "Hazır!" dediği sırada havada panik dolu bir ses duyuldu. "Durun, durun bir dakika." Sahneye pusulasını şaşırmış, kontrolsüz bir şekilde süzülen sakar martı Mayki girdi. "Nerede bir yarış varsa ben oradayım, beni de alın!" diye bağırdı. Mayki inmeye çalışırken Kaptan Kıpır'ın kafasındaki kırmızı mantarı sıyırıp geçti. Kaptan Kıpır iyi dengesini kaybedip "Go!" sesi çıkardı ve yarış başladı. Barni ve Papi havalandı. Mayki ise yarışın başlangıç noktasının hemen yanındaki dik kayalık dediğe doğru kafa üstü daldı. Gümbürtü koptu. Mikey'nin çarpış anında çıkan sesle bir tüy bulutu havalandı. Mayki kayalığın kenarından kayıp tam orman sakinlerinin toplandığı yere, dev bir çam kozalağının üzerine düştü. Orman sakinleri kendilerini tutamadı, kahkahalarla güldüler. Mayki kozalak üzerinde oturmuş, "Bu sadece bir ısınma turuydu" diye mırıldanıyordu. Önde Baykuş Barni yavaş ve zarif bir avcı süzülüşüyle ilerliyor. Papi ise tüm gücüyle kanat çırpıyordu.
Papi arkasına baktı ve Barni'nin geride olduğunu görünce kibirle doldu. "Gördün mü baykuş, bak ben senden hızlıyım" diye bağırmak için çok hızlı arkasını döndü. Tam bu sırada rotadaki yoğun karaçam ormanına girdi ve hızı yüzünden önündeki kalın bir dalı göremedi. Pat diye bir ses çıktı. Kanadının ucu dala çarptı. Papi'den acı dolu bir çığlık koptu. Kontrolünü kaybeden papağan spiraller çizerek yere, çam iğnelerinin arasına düştü. Baykuş Barni, Papi'yi geçmişti ama çığlığını duydu. Yarışı kazanmayı bir saniye bile düşünmeden hızla geri döndü ve yaralı Papi'nin yanına indi. Papi acı içinde hıçkırıyordu. Barni güçlü pençeleriyle Papi'yi nazikçe kavradı ve onu en yakındaki orman hastanesine doğru hızla taşıdı. Orman sakinleri bu merhamet dolu anı hayranlıkla izledi. Coşkuyla bağırmaya başladılar. "Yaşa Baykuş Barni, o ormanın en hızlısı." Barni, Papi'yi hastaneye teslim ettikten sonra geri döndü, kalabalığa baktı ve nazikçe konuştu. "Bu yarış bitmedi. Önemli olan onun sağlığı. Papi'nin kanadı iyileşmeli önce." Barney'nin sadece en hızlı değil, aynı zamanda en merhametli olduğunu anlayan orman sakinleri onu büyük bir coşkuyla alkışladı ve tebrik etti. Birkaç gün sonra Barni hastaneye ziyarete gitti. Papağan Papi sedyede yatıyordu. Kanadı bandajlanmıştı. Yanında ise burnuna buz torbası konmuş, gözleri hala şaşı bakan sakar martı Mayki vardı. Mayki Papi ile aynı odaya alınmıştı. Papi Barni'ye "Ben bir aptallık ettim, özür dilerim" dedi. Barni gülümsedi. Tam bu duygusal an yaşanırken Mayki aniden sedyesinden doğrulmaya çalıştı. Burnundaki buz torbası kayıp kafasına düştü. Mayki, burnunu ovuşturarak rekabet ateşiyle Papi'ye döndü ve fısıldadı. "Bak Papi, sen de sakatlandın. Ama benim çarpışım sadece bir taktikti. Kendime acıma tuzağı. Herkes iyileşsin, yeniden yarışacağız. Ve o zaman hepinizi yeneceğim. Sadece rotayı biraz karıştırıyorum, hepsi bu." Mayki bunu söylerken ayağı Papi'nin serum askısına takıldı. Mayki, serum askısıyla birlikte yere kapaklandı. Odadaki herkes kahkahalarla güldü. Baykuş Barni gülümsedi. Orman en yetenekli olana hayranlık duyabilirdi ama ormanın gerçekten sevdiği şey biraz kibir, çokça merhamet ve asla bitmeyen komik bir sakarlığın oluşturduğu o tatlı dengeydi. Ve böylece Baykuş Barni, Papağan Papi ve Sakar Martı Mayki'nin maceraları ormanın en komik masalları arasında yerini aldı.